Merhaba sevgili arkadaşlar. Terazi Burcu Mayıs ayı ilişki açılımı için bugünkü tarot açılımımızı yapacağız. Bakalım tarot kartları terazi burçları için ilişki konusunda neler anlatacak. Evet, odaklanın teraziler. Öncelikle kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve diğer videolardan da haberdar olmak için bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum. Umarım ileriki günler, gelecek günler bizim için daha iyi ve daha güzel olur. Sokağa çıkabiliriz, kısıtlamalardan kurtuluruz. İnşallah hastalık biter de her şey normale döner. İnanın gerçekten yürümeyi, toprağa basmayı, evimin yakınında dere var. O derenin kenarına gitmeyi özledim. Yani çöp kenarına hayvanlar için yemek koyarken bile tedirgin oluyorum. Çünkü her an polise <laughs> yakalanacağım düşüncesiyle bugün sokağa çıkma yasağı var. Çünkü bugün pazar. Tarihe not düşelim. Bugün pazar, sokağa çıkma yasağı var ve hastalık nedeniyle dışarı çıkamıyoruz. Gizlice hayvanlara yemek koydum. Eve <laughs> geldim koşa koşa. Umarım bugünlerden kurtulur ve güzel, rahat, huzurlu günlere ulaşırız. İnanın denize gitmeyi, deniz kenarında oturmayı istiyorum ama şu anda evden dışarı çıkamıyorum. Tarihe not düşelim. Evet teraziler, odaklanın. Ben kestim sizin için. Kartlarımızı seçelim. Bakalım. Oh, teraziler. Oo, çok güzel çıktı. Evet, şu ana kadar baktıklarımın içerisinde terazi için çok güzel çıktı. Partner için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. <laughs> Evet teraziler. Yeniden çiçek açmaya, yeniden hayata odaklanmaya, yeniden bir şeylere başlamaya adaysınız diyeyim. Yeni bir büyük bir değişim içerisindesiniz. İçinize çekilmişsiniz, içinize kapanmışsınız ama artık o kapanmışlık bitiyor ve şöyle diyeyim, kozasına girmiş kelebek gibi kanatlanıp çıkacaksınız. Ve o kadar kendinize özgüveniniz olacak ki burada hiçbir şeyi umursamadan tekrardan hayata devam edeceğim diyeceksiniz. Ama şurada unutmamanız gereken, uyarmam gereken bir mesele var.
Saf ve temiz duygularla yaklaşıyorsunuz herkese. Yani herkes sizin gibi temiz olarak görüyorsunuz. Böyle görmeyin. Çünkü aynı şekilde yaklaşırsanız yine aynı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İnsanların biraz da iki yüzlü olabileceğini, size karşı da yalan dolan çevirebileceklerini düşünerek hareket edin derim. Çünkü hiçbir şeyi umursamadan saf ve temiz duygularla yine hareket ederseniz aynı sorunu yaşayabilirsiniz. Bütün sorunlarınızı halledip hayata yeniden başlıyorsunuz. Ama temkinli ve tedbirli olun. Çünkü aynı hatayı yaparsanız yine aynı sorunu yaşarsınız dediğim gibi. Biraz temkinli olun derim insanlara. Şöyle az bir şey şüphelenmekten zarar gelmez. Ama tekrardan yeni bir çiçeklenme. Ya sizin için güzel bir hayat haberi var. Güzel bir başlangıç, güzel bir birliktelik, yeni bir nefes var sizin için. Yani eğer hali hazırda bir ilişkiniz varsa, bir evliliğiniz varsa bu size bir çocuk olarak geri dönebilir. Uzun zamandır çocuk sahibi olamayan teraziler varsa çocuk sahibi olabilme imkanı elde edecekler. Ama hayatınızda kimse yoksa bu konuda yeni bir başlangıç, yeni bir ilişki ama çok güzel bir ilişki söz konusu. Bunun için yalnızca tedbirli olun. Yani insanların karşınıza çıkan insanın üçkağıtçı olacağını söylemiyorum tabii ki. Ama o insanların da böyle ikiyüzlü, aldatıcı olabileceğini düşünün ve bu konuda temkinli olun derim. Ödün vermeyin. Karşı tarafa gelince karşılaşacağınız insanın farkındalığı artacak. Ya bugüne kadar sizi gören bir insan, sizi tanıyan bir insan olabilir bu. Sizi o gözle görmemiş olabilir ya da o gözle görememiş olabilir. Önü kapalı çıkmış, engeli çıkmış, gelememiş size karşı. Ama önündeki engel ve düşüncelerindeki farkındalık, yani düşüncelerindeki sorunlar kalkıyor ve büyük bir farkındalık yaşayacak. Artık o düşüncesi değişecek ya da size bakış açısı değişecek. Sizi farklı görmeye başlayacak. Bugüne kadar sizi çok farklı gören biri, sizi tanıyan bir insan olabilir bu. Eğer hayatınızdaki bir insan, yani partneriniz varsa bunun da size karşı olan düşünceleri değişecek. Bu kişi böyle kendine hep bağlı, kapalı, kendisini bir yerlerde tutsak hissetmiş olabilir. Size karşı hem partneriniz eğer duygu bakımından açılma konusunda o şekilde hissetmiş olabilir. Ya yalnızsanız hayatınıza girecek olan kişi uzun zamandır sizden hoşlanan bir insan ama yanınıza gelemeyen bir insan olabilir. Cesaret edemeyebilir. Ama bir geçmişten gelen bir durum var. Çünkü size olan bakış açısı değişecek bu kişinin ve karşınıza çıkacak. Aşacak kendisini. Ve bu sizinle beraber kendisi de bir iyileşme sürecine girecek. Yani siz kendinizi iyileştirmiş olarak onun karşısına çıkacaksınız ve o da sizinle beraber kendisini iyileştirecek. Çok güzel çıkmış yani. Ama kendini kapalı, size ulaşamayan biri olarak görmüş. Geçmişten gelen biri olabilir. Yani sizden hoşlanan biri bu. Yani sizi daha önceden tanıyan biri. Siz geçmiş çıkmış dediğim gibi geçmişten gelen biri olacak bu. Bu sizin kafanızı karıştıracak. Hani şey olabilir. Bugüne kadar neredeydin? Vardığında <laughs> neredeydin diyebilirsiniz. Ama artık bütün kapılar, bütün engeller, bütün duvarlar yıkılacak ve güçlü bir şekilde size karşı adım atacak. Çok siz bu konuda ödün vermişsiniz. Yani geçmişte çok sorun yaşamışsınız ilişki konusunda. İlişkilerinizde hep hayal kırıklığı, hep bir sorun, hep böyle sizi üzen şeyler yaşamışsınız. Ama artık bunların bitiş ve sona erme zamanı. Yeni başlangıçlar, yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar, yani yeni ilişkiler sizi bekliyor. Yeni, çok güzel, tam bir bütünlük, tam bir uyum içerisinde yaşayacağınız, zıt karakterde de olsanız yan yana geldiğinizde dört dörtlük bir uyum içerisinde yaşayacağınız bir birliktelik söz konusu sizin için ve bu da evlilikle sonuçlanabilir. Eğer evliyseniz de evliliğiniz çok çok iyi bir duruma gelebilir. Hayatınızdaki partnerinizin değişmesiyle olacak bu. Yani büyük bir değişim içerisindesiniz. Karşılıklı olarak partneriniz de olsa hayatınızda, hiç tanımadığınız bir insan da olsa karşılıklı olarak şu anda, yani Mayıs ayı içerisinde büyük bir değişim içerisine gireceksiniz. Farkındalığınız ve siz bunu tamamlamış olacaksınız. O tamamlamaya başlayacak. Yani siz kozanızdan çıkan bir kelebeksiniz. O da bütün perdeleri, önünü kapatan, gözünü kapatan bütün perdeleri açacak biri olacak. Siz hazırsınız. O da daha yola çıkacak diyeyim. Ama bu Mayıs ayında gerçekleşecek. Tam anlamıyla bir uyum, dostluk, sevgi ve karşılıklı anlayış diyeyim. Zıt karakterde de olsanız tam bir uyum içerisinde olacaksınız. Yani zıtların birbirini çekmesi gibi. Sorunsuz bir beraberlik, sorunsuz bir ilişki olacak ve çok iyi olacak. Partneriniz varsa bir kademe yükseleceksiniz uyum konusunda. Eğer yoksa da evliliğe giden bir ilişki içerisine gireceksiniz. Ve bunun için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Artık olgunluk dönemine gelmiş. Hani meyveyi toplamaya gidersiniz. Meyve olgunlaşmıştır, toplamaz, başınıza düşer. <laughs> Yerden almalı, yani uzanmanıza gerek kalmaz, yerden alırsınız. Hiçbir şey için mücadele etmenize gerek kalmaz yani. Şöyle söyleyeyim açıkçası. Şu günden, Mayıs ayından itibaren hayatta ilişki konusunda hiçbir şey için mücadele etmenize gerek kalmayacak. Her şey ayağınıza gelecek. Yani siz artık bir olgunlaşma dönemini tamamlayıp artık tamam, nasıl denir?
Bütünleşme dönemine gireceksiniz. Siz artık oluşmadan olmuşluğa geleceksiniz. Siz olmuşsunuz artık. Karşı tarafta olmak üzere. O oluşma aşamasında farkındalığı değişecek ve kendiliğinden karşınıza gelecek. Şu anda önünde engel olduğunu düşünüyor ama engel yok. O kapıyı açsa açacak. Kilit yok yani. Kilitli hiçbir şey yok. Kendini öyle zannediyor. Onu aşacak ve açtıktan sonra kendi gelecek. Yani bunun için sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Her şey kendiliğinden oluşacak. Kendiliğinden her şey rayına girecek ve sizin ayağınıza gelecek. Yalnızca sizin yapmanız gereken elinizle almak. Yani uzanmak bile değil. Avcunuzun içine de düşebilir. Yalnızca avcunuzda tutmak. <laughs> Yapacağınız şey tutacaksınız. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani mücadele etmek için mücadele yapmanıza gerek kalmayacak. Çünkü bugüne kadar o kadar çok sorun yaşamışsınız ki artık bu sizin için ilahi adalet olacak. Yani ilahi adaletten sizin hiçbir şey yapmaya gerek kalmadan kucağınıza atacaklar. Bu bir kader. Kaderiniz sizi bekliyor ve bu kaderi yaşayacaksınız ve bunun için de hiçbir şey yapamazsınız, değiştiremezsiniz, onu söyleyeyim ve kimse de değiştiremeyecek. Çünkü her şeyin zamanı gelmiş. Eğer çocuğunuz yoksa çocuk sahibi olacaksınız, evli değilseniz evleneceksiniz, eğer eşinizle mutlu değilseniz mutlu olacaksınız, sorunlar yaşıyorsanız o sorunlar bitecek. Yani her şey çok güzel olacak. Ve her şeyin çok güzel olma zamanı gelmiş. Kötü yaşamışsınız bugüne kadar ama o kötülükler bitmiş. Artık güzellikler sizi bekliyor. Her şeyin güzel olduğu ve mutlu olabileceğiniz bir dönem başlayacak Mayıs ayında teraziler sizin için. Evet, çok güzel çıktı teraziler. Umarım her şey falda çıktığı kadar güzel olur. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.